Doğumda, ölümde her şey Allah'tan. Biz Allah'a teslim olmuş kullarız. Tabii ki önlemlerimizi aldıktan sonra. Ancak hangi hayat hikayesi Zehra Elibol'un hayat hikayesi kadar acı olabilir ki? Önce 3 yavrusunun cansız bedeni çıkarıldı enkazdan. Sonra da özel harekatçı eşinin cansız bedeni. Ve depremden yaralı kurtulan Zehra Hanım, Zehra Elibol, eşinin cenazesine tekerlekli sandalyeyle geldi.
Onun acısına yürek mi dayanır? Depremde özel harekatçı eşini ve 3 çocuğunu kaybetti. Tekerlekli sandalye üzerinde tabuta son kez dokundu.
Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz?
Hatay'da görev yapan özel harekat polisi Ahmet Elibol ve ailesi de büyük yıkımda enkaz altında kaldı. Anne Zehra Elibol molozların arasından yaralı çıktı. Ancak 21 yaşındaki oğlu Adem, 15 yaşındaki Hüseyin Tuğrul ve 13 yaşındaki Muhammed faciada hayatını kaybetti. Üç kardeş Burdur'da toprağa verilirken ekipler baba Ahmet Elibol'u arıyordu. Çok geçmeden ondan da acı haber geldi. Üç oğluyla aynı kaderi paylaştı. Özel harekatçı Ahmet Elibol için memleketi Bucak İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde cenaze töreni düzenlendi. Evden canlı çıkabilen tek isim olan eşi Zehra törene tekerlekli sandalyeyle gelebildi. Törenin ardından cenaze namazı kılınan Ahmet Elibol'un naaşı aynı evde hayatını kaybettiği üç oğlunun yanına defnedildi.
Allah sabır versin.